Arkadaşlar merhaba. E, Dropshipping ve F B M gönderimlerinde e, fiyatlama kısmında bir değişiklik yaptık. O değişiklikle alakalı e, sizi bilgilendirmek istiyorum. Şöyle ki e, bir dropshipping gönderimi oluşturmak istediğinizde burada e, bir adet ürün e, göndermek istediğinizde burada ben bir test ürünü ekledim. Kanada'dan bir adres ekledim rastgele. Burada bir L B S'lik bir ürün bir adet olduğunda buradan kargo firmasını seçiyoruz ve işte sekiz yetmiş üçten başlayan fiyatlarla bu gönderimi yapabiliyorsunuz. Şimdi eskiden eski sistemimizde fiyatlamada şöyle bir şey vardı. Burada ürün adedi kaç olursa olsun, yani birden fazla olduğunda onların birleştirilmiş halinin burada size fiyatını yazılım otomatik olarak veriyordu. Fakat böyle olduğu zaman e, ürünlerin birleştirilemediği durumlarda sizden e, ek ücret talep etmek durumunda kalabiliyorduk. Veya birleştirilse bile e, bazen ağırlıkta beklenenden farklı bir fiyat çıktığı zaman aradaki ek tutarı sizden talep etmek durumunda kalıyorduk. Dolayısıyla müşterilerimiz bazen bu ek çıkan ücretlerden ötürü şikayet edebiliyordu. Yani başta diyelim ki işte otuz dolar tutacak demiş yazılım ürünler birleştirilince. Fakat işte otuz dört dolar tutuyor. Aradaki o dört doların neden çıktığı anlaşılamayabiliyor. Dolayısıyla bir şikayet olabiliyordu. O yüzden sistemi şuna döndürdük. Burada bu üründen bir tane değil de diyelim ki on tane göndermek istediniz. O zaman burada sistem artık şunu yapıyor. Bir adet için çıkan kargo bedeli sekiz yetmiş üç ise bunu adet sayısıyla çarpıyor. Yani sekiz yetmiş üç değil de seksen yedi otuz e, tutacak şeklinde sizden seksen yedi otuz talep ediyor. E, adet sayısıyla çarpıyor. Yani bu on tane ürün sanki hiç birleştirilemeyecekmiş gibi, e, her birine ayrı bir kargo etiketi basılacakmış gibi olduğunda ne kadar tutacaksa sizden o kadar ücret talep ediyor. Siz burada seksen yedi otuz ödeme yapıyorsunuz. Kredinizden bu çekiliyor. Daha sonra biz ürün bize geldiğinde, eğer dropshipping ise ürün bize geldiğinde veya F B M ise gidip envanterinizden o ürünü aldığımızda on adeti birleştiriyoruz. Daha sonra on adetin birleştirilmiş paketinin, eğer birleştirilebiliyorsa yine tekrar söylüyorum, on adet ürünün birleştirilmiş halinin paket ölçülerini ve ağırlığını sisteme giriyoruz. O zaman diyelim ki seksen yedi otuz değil de otuz dolar tuttu diyelim ki. O zaman orada size kırk yedi dolar otuz senti aradaki farkı kredinize direkt yansıtıp ondan sonra ürünü gönderiyor, ürünleri gönderiyoruz. Ee, Böylelikle e, size son, sizden sonradan bir ek ücret hiçbir şekilde talep etmemiş oluyoruz. Bunun değişik avantajları var. E, ürününüz bize geldiğinde örneğin e, hiç bekletmeden çıkarma imkanımız oluyor. E, böylelikle siparişiniz hiç geç kalmamış oluyor. Ama önceki sistemde nasıldı? E, burada bir ek ücret çıkarsa e, önce sizden onu talep etmek durumunda kalıyorduk. İzninizin gelmesi, e-maillerin gelip gitmesi vesaire derken orada siparişiniz geç kalabiliyordu. Hatta bazı müşterilerimiz e-maili hiç görmüyor. Siparişi bu yüzden ek ücret alınamadığı için hiç gönderilemeyebiliyor. Hesabı sıkıntıya girebiliyordu. O yüzden böyle bir karar aldık. Burada bir tane için çıkan ücreti adet sayısıyla çarpıp kredinizden onu düşüyoruz. Daha sonra ürün bize geldiğinde ya da envanterinizden aldığımızda e, birleştirilmiş paketin ağırlık ve ölçülerini sisteme girip arada çıkan farkı kredinize geri yansıtıp ondan sonra çıkışını yapıyoruz. Sistemi buna döndürdük. Ee, o yüzden de burada adet sayısı çok olan gönderim oluşturduğunuzda yüksek fiyat görüyorsanız sebebi budur. Ama şunu da söyleyelim, yüzde doksan siparişlerde burada çıkan ücretin çok çok daha altında bir ücret ödeyecek oluyorsunuz paketler birleştirilebildiğinde. O yüzden yüksek fiyat gördüğünüzde e, durumun bundan kaynaklanıp kaynaklanmadığına e, bakıp bundan haber, haberdar olasınız diye bu videoyu da çektim. E, iyi satışlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.